Yesna'ul fulke ve kullama merra aleyhim mele'un min kavmi sehiru minhu. Bismillah. Şimdi bu orada değil ama ondan bahsediyorum. Aşağı doğru bakacağım. Oradan al, alayım şeyi. Hazreti Nuh e, gemiyi yapmaya başlıyor ve kullama merra aleyhim mele'un, bir cemaat, bir topluluk onun yanına geçtiği zaman, geçerken orada bakıyorlar, bu garip bir şey yapıyor yani hiç görmediğimiz bir şey yapıyor. E, fulk, fulk sefine, gemi manasındadır. Ve inanmayanlar inanmadıkları gibi geçerken oradan sehiru minhu, onu alaya alıyorlar. Hazreti Nuh da diyor, kâle in tesheru minna, siz şu anda benimle, bizimle, yani minna bizimle alay ediyorsunuz. Fe inna, muhakkak ki biz nesheru minkum, sizinle de alay edeceğiz. Kema tesherun, sizin alay ettiğiniz gibi alay edeceğiz. Bununla ne, ne demek istiyor? Yani kurtulamayacaksınız siz. Gemiye binenler kurtulacak. O zaman biz de sizinle alay edeceğiz diyor. Yani eğleneceğiz diyor. Aslında tabi burada peygamberler, yani o kavmi bu olayı da bu şekilde haber veriyor yani e, haber vermektedir. Tabi peygamber Nuh peygamber olmasına rağmen üzüntüyle söylüyor bunu. Yoksa hani onlar boğulurken etrafı seyrederek ha bizimle şey yapıyordunuz bu şekilde değil, yüreği yanarak yani böyle bir zaman gelecektir, siz o zamana sakın kendiniz yap, tevbe istiğfar edin diyor. Fesevfe ta'lemun. Evet. O zaman bileceksiniz ne olduğunu. Men yetihi azabun yuhzihi, kime ki Allah'ın azabı gelirse onu perişan eder. Yuhzi, hor hakır kılar. Perişan eder yani. Siler, dünyadan süpürür. Ve yahillu aleyhi azabun mukim. Ondan sonra da ona mukim, devamlı olan azap ona diyor yani gerçekleşiyor. Onu gelir ihata eder, kaplayacak cehennemi zaten öyle. Buradan alalım da hatta idâ câe emruna, ha işte burada geliyor. Ta ki bizim emrimiz diyor Cenab-ı Allah. Yani emruna o tufan olayını kastediyor. Burada o bittikten sonra ve fâret tennur. Tennur e, bu ekmek pişirilen yer.
Ona fırın işte, fırın da ne diyordu buna?
Tandır. Tandır.
Tandır. Tandır. Ha, tandır. Tennur, faret tennur. Tennur artık tutuşmaya başladı, yanmaya başladı. Rivayet edildiğine göre yani bu bir parola idi Hazreti Nuh peygambere verilmiş bir para. Benim nereden haberim olur diye şey yaptığı zaman senin hanımın tandır yaparken oradan suyun veya şeyin fokur fokur kaynadığını gördü. O bu işarettir diyor. Paroladır. Parola. Fransızca bir kelime. Öyle geçmiş yani işaret. Evet. Efaret tennur. Kul nehmil fiha, biz dedik ki nehmil fiha min kulli zevceyn isneyn, yani her bir canlıdan hem dişi hem de ikişer tane almak suretiyle evet gemiye bin dedik. Burada Nuh peygambere söylüyor yani, tabi o binince inananlar da biniyor. Rivayete göre otuz beş kadın, otuz beş de erkek, yani yetmiş, seksen veya kırk e, bu olduğu söyleniyor. Bunları yapıyorlar. Evet, isneyn ve ehleke illa men sebeka aleyhil kavl. Ama ehlini de beraber şey. İlla burada müstesna var. Men sebeka aleyhil kavlu. İşte burada yani söz onu öne geçiren, yani Allah'ın vaadi üzerinde gerçekleşecek olan o kimse müstesna. O işte oğlunu kastediyor burada. Öyle mi? Ee, mesela aleyhil kavlu ve men amene, ve bir de iman edenler. Yani onlara bir şey olmayacaktır. Ve ma amene ma'ahu illa kalil. İşte diyor ki ne yazık ki yani ve ma amene ma'ahu, onunla in, iman edenler olmadı illa ancak kalil, çok az. Yani onunla iman edenler çok az idi. Öyle mi? Ve kâlerkebû fîhâ. Nuh dedi ki irkebû fîhâ, gemiye binin. Fissefîne. Gemiye binin. Bismillahi mecraha. Yani Bismillah, Bismillah, besmele, mecraha, o geminin akıp gittiği yere ve mürsaha, demirlediği yere kadar Allah'ın ismiyle binin dediler, denildi. Yani Cenab-ı Allah inne Rabbi, muhakkak ki benim Rabbim legafurun, çok e, affedicidir, rahimun, çok da merhamet edicidir buyuruyor.
Ve hiye tecri bihim. O gemi tecri bihim onları yürüttü, aldı götürdü. Cerayeci, ceryan da buradan gelir, suyun akıcına ceryan. Ceryanül ma, ceryanı dediğim zaman Türkçemizde geçmiş ceryan, işte akıp giden, kapıda oturma ceryana kapılırsın diyor. Hep ondandır zaten buradaki manası işte o gitmek. O gemiler denizi yara yara gittiği zaman uzaktan hele güzel bir manzarayla baktığınız zaman yani böyle insanın içine bir huzur e, yani verir. Ben Karadeniz'de olduğum için zaman zaman gemileri sahilden seyrederim. Öyle bir huzur olur. Tabii bu gemilerin çok olduğu yer İstanbul'da, özellikle Boğaz'da. Hele geceleyin olunca bir başka, gündüzleyin bir başka olunca böyle şey gibi bir, yani donatılmış bir gelin gibi böyle e, akar giderler. Güzel bir tatlı akışları vardır. Evet, ne dedik? Ve hiye tecribihim fi mevcin, ha o yürüyordu bak. Akıp gidiyordu o gemi. Fi mevcin. Mevc ne demek? Evet, çoğulu nedir? Envaç. Mevc dalga. Ama nasıl dalga? Kel cebel, kel cibali. Dağlar kadar yüksek olan dalgalarla boğuşa boğuşa giderdi diyor. Ve nâdâ Nuhun ibne. İşte orada Cenab-ı Allah haber veriyor ki e, Nuh oğluna dedi ki ibnehu ve kâne fî mâzilin, o ise bir mazil ayrılmış oldu bir yerde. Yani gemi kalktı gidiyor, hala binmedi, yani inat ediyor. Mazil o demek. Onunla arasında, gemiyle demek ki oğlu arasında bir şey var, ayrılık var. Böyle olduğu halde yani dalgalara böyle şey yaparken son noktaya varıncaya kadar ne diyor? Nada Nuhun ibnehu ve kâne fî mazil. Ya büneyye, ey oğulcuğum, irkeb ma'ana, bizimle birlikte evet <clears throat> gemiye bin. Ve la tekun ma'al kafirin. Kafirlerden de olma diyor. Ya büneyyerkem ma'ana. Burada idgam varmış. Zaten o kırmızı da onu göster. Ya büneyyerkem ma'ana. Ba, evet, mime şey yapıyor. Te, tecvid kaidesine göre onu e, halis mime çeviriyor ba harfi. Ondan sonra da bu ayrı bir şeydir kaide. Kale se'avi. Bak ne diyor? Nuh'un oğlu diyor. Se'avi, yükselirim ila cebelin, <clears throat> dağın tepesine çıkarım. Se'avi o demek. <clears throat> <clears throat> İlâ cebelin yasimuni, beni korur. Minel mai, <clears throat> boğulmaktan, yani sudan beni korur demekten beni o korur. Boğulmaktan korur. Kâle Nuh la asımel yevme. Bugün hiçbir kimseye kurtuluş yok. La asıme. Evet, Asım. Asım, masum aynı kökten gelir. Evet. Akif'in de meşhur bir şeysi var. Asım'ın nesli diye. Şey, Asım, masum, korunmuş demek. Muhammed masum dediğimiz zaman korunmuş yani her türlü. Ha, bu da şey yapılır. Orada Asım kelimesi de o orada, odur. Onlar da söyleyelim de biraz tefsir yerine otursun. Güya tefsirsi. İlâ cebelin yâsımün minel mâ. Kâle lâ asımel yevmem min emrillah. Bugün Allah'ın emrinden bir kimse, hiçbir kimse, bir kimse kurtuluşa eremez, kurtulamaz. İlla ancak men rahime, rahmet ettiği, merhamet ettiği kimseler müstesna ki onlar tabi iman etmiş, bilenler, bilenler. Neye ümit ediyor görüyor musun? Ve hale beynehumel mevcu. Tam bu noktada canlandırın şimdi gözünüzün önünde gemiye binmiş o asırlık çınar peygamber, keçiler orada, ondan sonra koyunlar orada, sığırlar orada, her bir şey, kadınlar orada. Hep korku içerisinde güverteden böyle bakıyorlar. Olay yavaş yavaş su kaynıyor, kaynıyor, yükseliyor. Hazreti Nuh gemisini kurtaran kaptan ne yapıyor? Oğluna böyle yalvarıyor. Değil mi? Ondan sonra ne oluyor? Asımın elma bugün kurtuluş yok diyor. Ve hale beynehumel mevc. İşte bu noktada onunla, yani gemi ile oğlu arasına bir dalga girdi. Dalga. Dağlar kadar dalga. Normal tabi rüzgarlı havalarda çok olur dalga, ben biliyorum ama bu tabii ki o rüzgar havada olunca Nuh'un oğlunun bu kibirlenişe karşı müthiş bir dalga geldi. Beynehumel mevcu fekâne minel muğrakîn. Fekâne oldu kim? Nuh'un oğlu minel muğrakîn. Boğul, boğulanlardan oldu. Muğrak, garika ya, yariku, boğulanlardan oldu. Ve kîle. Bundan sonra mevzu değişiyor da arada tabi gene şey var. Ve kîle ya ardu ble'i mâ'eki. Kîle denildi ki, yani Cenab-ı Allah emretti. Ya ardu, ey arz.
Evet. Ya arduble'i, suyunu yut. Yani yerden de çünkü su fışkırıyor. Öyle bir şey. Gökten de böyle sağanak halinde yani. Güğümden boşanırcasına, Anadolu'da öyle derler çok yan. Ee, ve e, ma'eki ve ya sema'u ekli'i. Ey gök sen de yağmurunu tut. Ey arz yağmurunu yut, suyunu yut. Ey sema sen de suyunu tut diyor. Emir Allah'tan geldiği için şıp diye kesildi. Ama ne kadar durdular? Rivayet çeşitlidir. Altı ay kadar deniz üzerinde kaldıkları söyleniyor. O şeylerle birlikte. Tabi nevaleleri tamamen tüken. Nevale yiyecek içecekleri şey işte son aşure gününde ne varsa toplayın. Ondan sonra bir aşure çorbası yap. Aşure oradan bize kalmış. Aşure günü de deyip geçmemek lazım. on on beş tane mübarek olay olmuştu o günde. Hazreti Nuh da işte altı ay şeyde kaldıktan sonra dalgalarla boğuşa boğuşa nerede dalga durdu biliyor musunuz? Cudi Dağı'nda, Cudi Dağı'nda. Doğuda bir yerdir. Hala o köyde yani o eski isimler de vardır. Evet, orada hatta Nuh'un o gemisinin kalıntılarında buldukları söyleniliyor. Evet, orada durdu. Çünkü El-Cudi nasıl diyor orada? Yani Cudi Dağı'nda şey yaptı. Şimdi yıllar önce böyle nerededir Hazreti Nuh'un gemisi şudur budur, gidip başka Ağrı Dağı'nda arıyorlar. Yani şuna bak. Kuran söyledi diye onu da şey yapmıyor inatlarından dolayı. Veya sema ekli'i ve gîdal ma'u ve kudiyel emru ve stevet alel cudi. Bak işte burada diyor. Yağmur durdu. Ondan sonra şey sakinleşti. Vestevet alel cudi ve qile bu'den lil kavmiz zalimin. Ha, sen buradaki duayı diyordun herhalde. Evet. Onu da bitireyim de o işte tamam olsun. Senin sorunda kemal bulsun. Ha, bu kemal değil ha. Evet. Vestevet alel cudi. Cudi dağında evet demir attı yani demirledi orada. Ve kıyle bu'den denildi diyor aslında. Yani Cenab-ı Allah ve e, onlar için kıyle denildi diyen kâlallah, Allah buyurdu. Allah bu şekilde hükmetti. Bu şekilde bu'den lil gâmiz zalimin, zalim olan kavm, yani zalim olan kavim için yani bu'den uzak olsunlar. Allah'ın belalarını, Allah belalarını versin manasındadır. Ve nada Nuh peygamber dua etti. Nuh'un Rabbehu, Rabbine Nuh peygamber de dua etti. Fekale dedi ki Rabbi, ey benim Rab, innebni min ehli. O benim oğlum benim ailemdendir ve enne ve, ve inne va'dekel hakku, fakat senin vaadin de haktır, gerçektir. Ve ente ahkemul hakimin, sen ise hakimlerin, güçlülerin, kuvvetlilerin en kuvvetlisi olan sensin. Bütün insanların kuvvetini, ne varsa hepsini, teknolojisini bir araya getirseler, bunu devamı söylüyorum, hadisten alınan ilhamla, ayetlerden alınan, yani bir sivrisineğin kanadı kadar etmez onlar. Bir sıfır, sıfırdan başka bir şey etmez. E, ayet devam edip gidiyor. Demek ki bu da böyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi geçmişlerimize rahmet et. Bizi merhamet, rahmetle bize şu Ramazan-ı Şerif ayında rahmetini bol eyle. Annelerimizi, babalarımızı, bütün Müslümanlar, ümmeti Muhammed, imanı göçenler, affı mağfiret eyle, cennet cemalinle cümlemize ikram eyle. <clears throat> Ya İlahel alemin, fitne fesattan, ahir zamandaki deccal fitnesinden, kabrin azabından bizleri koru ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e lütfunla, keremle muamele. Selamun aleyhi. El Fatiha.